Beşiktaş gündemiyle ilgili sizlere bilgilendirme yapacağım ve Beşiktaş'ın gündemindeki transfer çalışmalarını sunmaya çalışacağım diyeceğim. Ya bırak arkadaşım, ne sunuyorsun ya? Bakıyorsun Galatasaray, Fenerbahçe adamlar tak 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 futbolcu getir. Bizde ne var? Mış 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 da muş muş muş. Ya ben size ne anlatayım yani? Sizi mi kandırayım burada saatlerce? Al bak haberin detayına bak. Siyah beyazlar transfer çalışmalarına devam ederken yönetim teknik direktörü Sergen Yalçın raporu doğrultusunda iki isme yöneldi. İşte detaylar demiş. Beşiktaş'ta Ocak ayı transfer döneminin açılmasının ardından çalışmalar son hızıyla devam ediyor. Sergen Yalçın önerdiğinde yönetimle liste verirken orta saha bölgesine futbolcu alınacak. Hala alınacak, hala o olacak, bu olacak. Ya adamlar Fenerbahçe daha düne kadar Saadettin Saran'la beraber neyi düşünüyordu biliyor musunuz? Lewandowski'yi Fenerbahçe'ye getireyim mi getirmeyeyim mi davasında düşüncesinde, hatta bir de adam yaşlı diye Fenerbahçe taraftarı burun kıvırıyor. Onu geçtim öte yandan Galatasaray'a. Adamlar şunun tartışmasını yaşadı ya. Bu kulaklar daha ne duysun? Messi mi gelsin bir yarım sezonluğuna, yoksa işte Neymar'la mı? Yok Neymar değil. Neydi onun adı? Muhammed Salah mı alalım? Ya biz bunları bir Beşiktaş taraftarı olarak rüyamızda bile göremeyiz. Adamlar konuşuyor. Konuşuyorsa da oluyordur yani. Şöyle bakıyorum bakıyorum bir transfer olmuş mu diye. Bak haberin devamına bak. Yönetim kolları sıvadı. Ya merak ediyorum acaba ne yapıyor yönetim? Sergen Yalçın'ın savunmaya yönelik bir orta saha istemesinin ardından çalışmalara başlayan siyah beyaz yönetim kolları sıvamış. Zaten kolları sıvamaktan da başka bir şey yaptığımız yok. Siyah beyazlar Juventus forması giyen ABD'li orta saha Weston, neyse ismini devam edemeyeceğim, Kenny ile MC Kenny ile kiralamak için harekete geçti. Yönetim transferin, ya Allah'ını seversen bu haberin devamını okusan ne olur ya? Yani nerede bütün futbolcular var, futbol oynamayı unutmuş.
Topu görse karpuz diye eve götürecek olan futbolcuları var ya. Ha, tabii ben bunun absürt olarak anlatıyorum, abartıyorum yani. İşin gerçeği öyle değil. Tabii ki hepsi yıldız futbolcular ama artık düşüşte olan futbolcular. Ya bu kadar iyi olsa zaten elinden çıkartır mı adam? ABD'ye gider mi? Amerika Birleşik Devletleri'ne gider mi? Ondan sonraki durağı neresi acaba? Türkiye Atlı gibi. PTT, ben PTT Ligi'ni küçümsediğinden demiyorum ha. Yani bu gelecek olan futbolcular böyle işte. Immobile geldi gol attı. Ne kadar katkı sağladı? Zamanında büyük futbolcuydu, yıldız futbolcuydu. Beşiktaş'ta ne yaptı? Abraham. Tamam. Zamanın en iyi futbolcularından bir tanesi. Ama şu an ne yapıyor? Bizi kanser etmekten başka. Ya biz de 3 dönemdir ya sakatlıktan dönmüş, ya işte formundan düşmüş, kiralık yollanmış, ya tutarsa olan oyuncular var. Ya 3 yıldır fazla değil ya. Bak 3 yıl, 3 dönemdir havlu atıyoruz. Daha aylar varken şampiyonluğa, bir de şampuanlığa diyecektim ha. Sinirden ne dedim bilemiyorum ki. Ya aylar öncesinden biz havlu atıyoruz Beşiktaş taraftarı olarak ben inan çıldırmamak elde değil yani. Bütün sinirlerim bozuluyor ya. Beşiktaş büyük cami. Al kardeşim oynayan hani bu 3 sezondur 4 sezondur çöp olan sezonlarda gidip 5 tane futbolcu alsaydınız sağlam. Ya her yıl bir tane üst düzey futbolcu alsaydın şu an elinde 5 tane 4 tane üst düzey futbolcu vardı. Bu sene 2-3 tane daha takviye yapar. Şampiyonun en büyük adayı, hatta şampiyon olurdu. Ya matematik kolay ya. 2 2 daha 4 eder. Atomu yeniden parçalamayacağız. Amerika kıtasını yeniden keşfetmeyeceğiz. Bu kadar kolay işler. Gerçi bu kadar kolay işler diyorum ama acaba orada yönetimde olsaydım ne yapardım onu da bilmiyorum. Çok şey yapamam belki ama yapacağım şey ne olurdu biliyor musun? 4 tane 5 tane kaliteli futbol, 10 tane futbolcu alacağını 3-4 tane kaliteli futbolcu al. Zaten o takım sen istesen de istemesen de ayağa kalkar yürür şampiyon olur. Neyse arkadaşlar, yani detaylara girip ne sizin canınızı sıkıp bir sürü oyuncu var şu anda görüyorum. Bak listeye eklendi diye devam etmiş. Ama okusam ne fayda? Gelen giden olmadıktan sonra ben ne yapayım, ne anlatayım? Neyse, bana zaman ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sizden tek ricam, bakın YouTube algoritması için önemli olan ne biliyor musunuz? Beğeni, yorum, abone olmak. Eğer bana abone olursanız, Daha çok kitleye ulaşır ve herkese sesimizi duyururuz. Birlikten kuvvet doğar arkadaşlar. Ne kadar fazla, ne kadar çok olursak o kadar kuvvetli oluruz. Hem sizin sayenizde ben de büyümüş olurum. Bana zaman ayırdığınız için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın.